Dün Amerika endeksleri 750 milyar dolarlık yardım paketinde anlaşılacağı beklentisi ve Moderna aşısı ile ilgili yetkililerden gelen olumlu değerlendirmeler eşliğinde %1'in üzerinde primlendi. Senato çoğunluk lideri McConnell'ın anlaşma sağlanana kadar Senato üyelerinin Washington'da kalacağını belirtmesi ve Biden'dan ilk kez seçilmiş başkan olarak bahsetmesi olumlu havayı destekledi. Diğer yandan başta New York City olmak üzere kapanma tedbirlerinin artırılması bekleniyor. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi Moderna'nın aşısına verilebilecek acil durum onayını görüşmek üzere Perşembe günü toplanacak. 2 gün sürecek FOMC toplantısının kararları ise yarın akşam açıklanacak. Dow Jones Endeksi 3000 seviyesini aşarak %1.1 primle 30.201 seviyesinde kapanış yaptı. Daha önceki zirve gün içinde 30.243 ile aşılsa da burada kalıcı olunamadı. Enerji hariç endeksteki tüm sektörler alıcılı kapanış yaptı. Enerji %0.1 geriledi. Komünikasyon %2.3, finansallar %1.9 ve ham madde %2 primlendi. DAX endeksi %1.1 primle 13.363 seviyesinde kapanış yaptı. Endeksteki 10 sektörden 8'i primli kapanış yaparken gayrimenkul ve sağlık sektörleri sırasıyla %0.5 ve %0.3 geriledi. Keyfi tüketim %2.5 ve teknoloji %1.4'lük primlerle endeksi yukarı taşıdı. FTSE 100 endeksi %0.3 değer kaybıyla 6513 seviyesinde salı gününü sonlandırdı. Ham madde, finansallar ve gayrimenkul %1 primleriyle bu endekste en fazla yükselen sektörler oldu. Sağlık %2.4, temel tüketim %1.5 geriledi. Kakaran 40 endeksi 5530 seviyesinde yatay artı kapanış yaptı. G10 para birimlerinin tamamında Amerikan doları karşısında kazanım olan bir gün geride kalırken, dolar endeksi pazartesi günü dip noktaları olan 90.40 yakınlarını yeniden test etti. Endeksin 10 günlük RSI seviyesi 28'de, aşırı satım sınırının altında bulunuyor. Yarınki FED toplantısı öncesinde Euro yönelimi devam ederken Euro-dolar paritesi 1.21.60 seviyelerine yükselerek işlem gördü. 1.22 psikolojik seviyesinin ardından 1.22.49'da bulunan Bollinger üst bandı direnç olarak dikkat çeken seviyeler. Hafta sonu gelen haberlerle Brexit konusundaki beklentilerin pozitif olmasıyla sterlin dolar paritesi pazartesi günü olduğu gibi 1.34.50 seviyelerini test etti. Günün açılışı 1.33.23 seviyesinden olmuştu. Bu hafta İngiltere takvimi oldukça yoğun olurken, çarşamba günü açıklanacak olan İngiltere istihdam verileriyle perşembe günkü enflasyon verileri pariteye yön verecek. Perşembe günü ayrıca İngiltere Merkez Bankası toplantısı takip edilecek. Bankadan değişiklik kararı beklenmiyor. Spot altın genel dolar aşağı hareketiyle paralel 1850 seviyesinin üzerine yükseldi.
Kalıcı yukarı hareket için 1873 seviyesindeki 50 günlük hareketli ortalamanın kırılması gerekecek. 15 Aralık Salı günü genel olarak risk iştahında artış görülürken Amerikan 10 yıllık getirilerinde de yükseliş oldu. Güne 0.89 getiri seviyesiyle başlayan Amerikan 10 yıllıkları kapanışa yakın 0.92 seviyelerine yükseldi. Avrupa tarafı karışık seyrederken İngiltere ve Almanya 10 yıllık getirileri yükselerek sırasıyla 0.25 ve eksi 0.61 seviyesinden günü sonlandırdı. Fransa 10 yıllıklarda ise alım vardı ve eksi 0.37 seviyesinden kapanış oldu. Lokal tarafta haber akışı zayıf olurken yaptırım belirsizliğinin bitmesinin fiyatlanmasıyla genel olarak alımlar öne çıktı. CDS'in gerilemesi de Euro tahvillere pozitif etki ederken 5 yıl vadeli CDS günü 18 baz puan gerileyerek 361-368 seviyesinden sonlandırdı. 2030 vadeli hazine kıymeti 97.30 fiyatla 5.56 getiri seviyesinden primli olarak fiyatlandı. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası 2023 vadeli senior kıymet 5.53 getiri seviyesinden yatay artıda işlem görürken, İş Bankası 2028 vadeli sermaye benzeri kıymet 6.63 getiri seviyesinden fiyatlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2025 vadeli Euro tahvil yatay artıda olarak 100.90 fiyatla 6.09 getiri seviyesinden işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.